Kim Kimdir'e bu hafta halkın dilinden düşmeyen Mihriban isimli türkünün ve bunun gibi birçok eserin sahibi şair ve yazar Abdurrahim Karakoç konuk oluyor. Hadi o zaman hep birlikte Karakoç'un hayatını öğrenelim. Abdurrahim Karakoç yedi Nisan bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde dünyaya geldi. Dedesi, babası ve kardeşleri şair olan Abdurrahim Karakoç küçük yaşlarda şiirle tanıştı. Gençlik döneminde yazdığı ilk şiirleri iki kitap basılabilecek kadar çok alan Karakoç bunları beğenmediği için ateşe verdi. Gür sesli bir şair olan Karakoç hem bir halk şairi hem de aydın bir yazar olarak Anadolu halkının devletinden, hükümetinden, gazetecisinden, doktorundan, hakiminden ezeli şikayetlerini dile getirdi. Karakoç hem köylünün ve kasaba yoksulunun ta kendisi hem de çevresindeki bazı aydınların kusurlarını görüp yüzlerine vuracak derecede cesaret sahibiydi. Siyasi ve toplumsal sorunları dile getirdiği taşlama tarzındaki şiirleri halk tarafından büyük bir beğeniyle kabul gördü. Ahmet Kabaklı tarafından halk şiirine derin düşünce ve davayı genişlemesine derinlemesine sokan şair olarak değerlendirildi. Mihriban ve Bulduktan Sonra Arama başta olmak üzere yüzden fazla şiiri şarkı ve türkü formunda bestelendi. Dava şiirleri olarak adlandırdığı bazı şiirleri siyasi gruplarca marş olarak söylendi. Bir bölüm şiiri de anonim olarak bestelenip marş haline getirildi. Şiirleri her dönemde geniş kesimlerin beğenisini kazandı. Türkü formunda bestelenen şiirlerinden özellikle Mihriban başlıklı şiiri dilden dile dolaşmaya devam etmektedir. Şiirlerinin pek çoğu gençliğin ve halkın arasında ezberlenerek yaygınlık kazandı. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban gibi içe işleyen mısraların şairi olan Abdurrahim Karakoç kendisiyle yapılan bir söyleşide şiire küçük yaşlarda başladım. Dağda, bayırda, ay ışığında şiirler yazdım. Her şiirimin özü mutlak gerçeğe dayanır. Günümüz ve insanlarımızı yorumladım demiştir. Karakoç önce farklı gazete ve dergilerde, sonra Vakit gazetesinde köşe yazıları, tenkitler, küçüklü büyüklü fıkralar yazdı. Düz yazılarındaki hiciv, mizah ve çarpıcı eleştirileriyle tanındı. Abdurrahim Karakoç yedi Haziran iki bin on ikide tedavi gördüğü Ankara'da Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde vefat etti. Bağlum'da toprağa verildi.
Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor Mihriban.
Diyorum ve sözlerimi burada noktalıyorum. Sizler için hazırladığımız en güncel videolara ulaşmak için SERATEM YouTube kanalını ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki Kim Kimdir'de görüşünceye dek hoşça kalın.